Kanal D'nin unutulmaz yapımlarından Yaprak Dökümü ile milyonların hafızasında derin izler bırakan usta oyuncu Halil Ergün, yıllar sonra dizinin set günlerine ve özel hayatına dair içten açıklamalarda bulundu. Ali Rıza Bey karakteriyle bir dönemin babacan yüzü olan Ergün, edebiyatla kurduğu bağı da samimi bir dille paylaştı.
İlk okuduğu romanın Yaprak Dökümü olduğunu anlatan oyuncu, o hikayeyle başlayan yolculuğun bir gün ekran karşısında hayat bulmasının kendisi için büyülü bir tesadüf olduğunu söyledi.
Ergün, dönemin set ortamını anlatırken yüzünde o tanıdık gülümseme belirdi. "Bizim set okul gibiydi," dedi. Gökçe Bahadır ve Fahriye Evcen para için değil, sanatlarını geliştirmek için gelmişlerdi. Biz bir aile gibiydik. Sabahın erken saatlerinde herkes aynı disiplinle orada olurdu. Zaten dışarıda neredeyse hayatımız kalmamıştı. O bağlılık dizinin samimiyetine de yansıyordu.
Zaman içinde dostluklar değişmiş, bazı bağlar incelmişti elbette. Halil Ergün'ün sözleri de bunu açıkça yansıtıyordu. Deniz Çakır'la çok iyiydik. Dizi bittikten sonra en çok onunla görüşüyordum. Şimdi sadece selamlaşıyoruz. Vefasızlık değil ama bir kırgınlık oldu. Dolaylı bir kalp kırıklığı diyelim.
Söz dönüp dolaşıp sanata ve yaşama gelince Halil Ergün'ün gözleri yeniden parladı. Bu kez kamera onu kendi dünyasında, Boğaz'a karşı dört katlı villasında yakaladı. Evrim Akın ile Ev Gezmesi programı, izleyicileri nostaljik bir yolculuğa çıkarırken Ergün'ün sanat dolu evinin kapıları da ilk kez aralandı.
Boğaz manzaralı ev tam anlamıyla bir sanat mabedi. Salonun duvarlarında sayısız tablo, eskitme mobilyalar, zarif vitrinler, krem tonlarında köşe koltuklar. Her köşe başında ince bir zevk, her detayda yılların birikimi hissediliyor. Ergün'ün resim tutkusu evi adeta bir sanat galerisine dönüştürmüş.
Hatta bir katı sadece tablolarına ayrılmış. Duvarlarda yer kalmayınca bazı eserlerini özenle yere yerleştirmiş, kimine bakarken hala hikayesini hatırlıyor.
Nostaljiye düşkünlüğüyle bilinen usta sanatçı, evinin birçok köşesini aile hatıralarına ayırmış. Duvardaki eski siyah beyaz fotoğraflar, büyüklerinin kareleri, geçmişle bugünü birbirine bağlayan sıcak bir atmosfer yaratıyor. Fransa'dan özel olarak getirilen vitrin ise adeta geçmişin zarafeti bugünde de yaşar der gibi.
Bahçesiyle bizzat ilgilenen Halil Ergün, doğaya olan sevgisini şu sözlerle anlatıyor. Çiçekleri kendi ellerimle ekiyorum, onlarla konuşurum bile bazen. Doğayla baş başa kalmak bana büyük huzur veriyor. Yıllar geçse de o ses, o bakış, o duruş hiç değişmemiş. Halil Ergün hala sanatın, emeğin ve zarafetin yaşayan sembolü.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.